Selamlar sevgili arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Görmüş olduğunuz gibi bu sefer de ekipte yenilikler var. Ramazan var, Sefa var, işte Bezdun var ve Batuhan var. Bugün arkadaşlar pozisyonumuzu bir alalım.
Pozisyon.
Herkes bir pozisyon alalım.
Eminiz hocam.
Bu arada bu videoda şöyle güzel bir sürprizimiz var arkadaşlar. Uzun zamandan beri beklediğiniz Grecia bu videoda mevcut.
Bana böyle söylenmedi ha.
Ve burada cezalarımız var arkadaşlar.
Ben de Tugay Bey belgesel çekeceğimizi söylemiştiniz.
Bol bol cezalarımız var. Bunların bu sefer içinden geçeceğim. Arkadaşlar hadi herkes bir pozisyonunu alsın.
Doktor, kozmetik işine benzemez.
Yok, herkes pozisyonunu alsın.
Ama bunları birinin koyması lazım.
Tugay Bey bunları bize koyar mısınız?
Tabi.
Tugay Bey koyun da güzel bir tahtam olsun.
Yerim görünüyor mu?
Allah! Arkadaşlar olayımızı hızlı bir şekilde anlatıyorum. Şimdi ben soru soracağım. Hepsinin üzerine şu boyalardan tişörtleri falan batacak, üstlerinden bile çıkmayacak bir boya var. Tek tek koyacağız bak şunu. <laughs> Cüsse büyük olunca yani olanlar böyle oluyor. Olayı hızlı bir şekilde anlatıyorum. Bunun üzerinde dengeli tutmakta zaten zorlanacaklar arkadaşlar. Allah senin belanı vermesin. Videoda rezil etti bizi. Soruyu bilemeyenlerin de üzerine birer tane.
<laughs>
<laughs> Bunlar iptal ya.
Birisi osurdu.
Videonun en başında iptaller bunlar.
Sefa osurdu.
Ha? Sefa osurdun mu?
Osurdun lan.
Arkadaşlar bir gaz saldırısı oldu maalesef, kusura bakmayın. Hayır öyle yapacağını söyle, maske de atalım. Çok korktu gerçekten, Allah be.
Harbi
Oha.
Kafası yeni geldi bana. Sorular soracağım. Soruyu bilemeyenlerin üzerine bardak koyacağız. Boyalardan koyacağız. Dayanamayanlar üzerine dökecek arkadaşlar. Ya şu her videoda Allah seni. Her videoda ya. Bu sefer tek tek giydim ha. Olayımızı anlamışsınızdır. Anlamayanlar da videonun içerisinde anlayacak zaten. Şuna bakın artık bir barış onunla ya. Yırtacağım ben seni. Yırtıl dedim. Bu arada bu video sadece bana özel değil, size de özel arkadaşlar. Buyurun. Arkadaşlar ilk sorumuz geliyor.
Hocam çok da yakın alma da yani.
Dayanamıyorum.
Mehmet abi.
Bu nasıl bir harekettir böyle anasını avradını ya?
Bu arada bu serinin devamını isterseniz arkadaşlar ikincisini çekebiliriz. Like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bence isterler.
Teşekkürler. Arkadaşlar ilk sorumuz geliyor. Hazır mıyız?
Hazırız.
Hazır mıyız?
Ya bu nasıl bir
Arkadaşlar Çanakkale Savaşı sırasında 215 kilogramlık mermiyi tek başına kaldıran Türk askeri kimdir?
Seyit Onbaşı.
Bunu bilemezse kaybolur Seyit Onbaşı.
Bunu bilemezsek tabii kaybolur Seyit Onbaşı.
Allah senin belanı. Arkadaşlar sorunun cevabını söylüyorum. Seyit Onbaşı diyenler kazandı. Kardeşim şöyle kenarlı koyayım da ölsün direkt. Arkadaşlar ikinci sorumuza geçiyoruz hemen. Yazları sıcak ve kurak, kışları ise soğuk ve karlı geçen bir bölge. Aşağıdaki iklimlerden hangisidir?
Evet, tamam, aşağıdaki iklimleri öğrenelim.
Muson iklimi ve karasal iklimi.
Söylüyorum, karasal iklim.
Bence muson iklimi.
Karasal iklim.
Muson iklimi.
Muson. O zaman karasal iklimi diyenler kimlerdi?
Batuhan'la biz söyledik.
Oh be.
<laughs> Hey boy.
Arkadaşlar, arkadaşımızın biri dayanamadı, düştü. Tekrardan aynı şekilde kolumuzu üstünüze alıyoruz hızlı bir şekilde. Evet. <laughs> Arkadaşlar tam yakalayamadık, kusura bakmayın ama sıkıntı yok, suratını gördünüz zaten. Cezalarımızı koyuyoruz. Sefa bu arada turuncu Hellboy oldu. Bezdum.
Ah.
Zaten dayanamıyorlar.
Ah. Dengeli değil bu.
Dengeli. <laughs>
Abi gittin bu ucuna koydun ya. Ayıptır ya.
Sefa, İnşallah tutamazsın kardeşim.
Bana böyle geldi o zaman.
<laughs>
Bir tane daha koyayım.
Turuncu oldum ya.
İşte turuncuyu sevenler ortaya çıkıyor arkadaşlar. Yeni sorumuz geliyor. Geliyor. Geliyor.
Geliyor. Geliyor.
Köylülerin el birliği ile köyün iş birlikte yapmalarına ne ad verilir? Bu nasıl bir soru? <laughs> Sen yanlış dersin. Soru yanlışmış ya. <laughs> Köylülerin el birliği ile köyün işini birlikte yapmalarına ne ad verilir? Birinci şık imece, ikinci şık merasim.
İmece diyorum.
İmece bak senin de ismine yakın bence.
Telefon hakkımı kullanmak istiyorum.
Yok. O yok.
<laughs> İmece.
İmece dedi. <laughs> Ramazan yan yatmış. Güzel.
Ben pas diyorum.
Pas yok.
Pas yok. Ya.
İmece mi marasim mi?
İmece.
İmece. Evet, sen ne dedin?
Merasim.
<laughs> Marasim. Evet. Sefa zaten her konuda böyle farklılığını ortaya koyması olmuyor. Doğru bilenler imece diyenler, kaybedenler ise. Bu arada Sefa'nın kaderinde var kaybetmek. Sefa yine kaybeden kişi oluyor. Sefa'ya bu sefer farklı bir renk veriyorum. Sefa bak şöyle bir güzelliği de var bu oyunun. Şöyle söyleyeyim. Bombanın pimini çekiyorsun, adamın eline veriyorsun arkadaşlar. Artık adam tutabilirse cezayı çekmiyor. Tutamazsa gidiyor ama bu tutamayacak muhtemelen.
Ama ağzına veriyor.
Bu arada diğer arkadaşlar da dinleniyor. Evet. Onlara da ödül. Sefa'cığım ben koydum topu. Top sende.
Aa Hulk abi merhaba.
Arkadaşlar halkla arasında bir husumet yaşamış olabilir. Bir sürtüşme oldu galiba. Kardeşim <laughs> keyifler yerinde mi?
Mokoko. Harbi Mokoko bu sefer. Harbi Jortingen.
Sana mı koku?
Arkadaşlar yeni bir sorumuza geçiyoruz. İçeride kim osurdu lan? Hangi osurdu? Sen ne yapıyorsun? <laughs> Sen ne yapıyorsun? Yağmur mu yağıyor? Ne oldu?
Sayfa.
Çadır mı kurdun? Ne oldu?
Yeni tişörtümüz I am Gamer.
Amga.
Arkadaşlar aşağıdaki takvimlerden hangisini Türkler kullanmamıştır? Tibet takvimi, Celali takvim.
Tibet.
Celali.
Tibet takvimi.
Tibet.
Tibet dedi. Hemen bakıyoruz. Tibet diyenler kazandı. Celali takvimi diyenler kaybetti. Celali kim demişti?
Beyaz dum.
Emice dedi. <laughs> Harbiden bezdi bu adam bu sefer.
Bu hikayede yalan ben oldum.
Arkadaşlar bunu bilmiyorsunuz ama dönemsel olarak yani bu aşamada ikili koyuyoruz, haberiniz olsun.
<laughs>
Evet, ikili ikili koydum.
Sen dinlen Batu.
Bezdum da bayağı var.
Dinlen lan.
Ha değil mi? Ben dinlemem lazım.
<laughs>
Ne dinlenmesi gerekiyor? Öyle bir şey yok. Dinlenecektin. Zaman geçti. Başlıyoruz haydi.
Dayanamıyorum.
Hayır koydun mu?
<laughs>
Ne tarafa çevirdi sağa?
Evet. Bezdum bunu yaparak 4 tane boya kazandı. Evet. Herkes yerini alıyor. Hadi oğlum hadi.
İşte buna adalet denir.
Hadi.
Tugay Gök.
Konuşma lan.
Tugay Gök adaleti.
Seni seviyorum.
Tugay Gök adaleti. Sana 4 tane koyacağım.
Şuna 4 tane koy da biz öyle durak o zaman. Bir de onun koy.
Aynen.
Yardım edeyim mi hocam?
Aynen Beyzo.
Hayır lan, herkes yerine geçsin. Hızlı bir şekilde.
Tüh, kandıramadım.
Arkadaşlar bu arada bunları gerçekten dengede tutmak bayağı bir zor iş. Hızlı bir şekilde hadi. Evet, Bezdum bu sefer tutacağına inandı galiba.
Lan şunları iki iki koysana. Dayanamıyorum diyorum. <laughs> Dengeli.
<laughs> Ortam yıkılıyor.
Emice dayan.
Emice bence bir beşli alırsın. Emice dayan, Emice dayan, bozma.
Emice geliyor mu? Çıkıyor mu?
Burnuma kaçtı. Ben sana diyorum ki dengeli koy.
Ben anlamıyorum, bu döküyor.
Emice, Hellboy, Kavatar, Hulk. <laughs> Hepsi.
Hakem. Cezayı bu çekiyor. Ceremesi bizde ama.
Ceremesi sizde ne alakası var?
Lan oğlum döküyor, böyle böyle yapıyor, her tarafımız oluyor zaten.
Onu bir şey yapamayız kardeşim. Öyle bir şart yok. Adam delirdi, kafayı yedi. O kadar boyayı sen de yesen. Adam bu
Ramon surata bak.
arada pilli boyanın reklam tanıtımcısı gibi bir şey oldu yani.
Gelmiş mi?
Askere gitmeden size asker eğitimi veriyorum kardeşim. Bu da bir şey. Biz gördük, çektik, yedik, geçirdik.
Allah razı olsun.
Ben askerliğimi yaptım.
Evet.
Ben ne yaptım?
Tamam, biz de yaptık.
Benim suçum ne?
Sefa ile işte Batuhan için bu. Yeni sorumuz geliyor. Hangisi iğne yapraklı bir ağaçtır? Köknar, meşe.
Köknar.
Köknar dedi.
Bence meşe ağacı.
Meşe ağacı dedi.
Köknar.
Köknar dedi.
Abi ben dayanamıyorum, bırakacağım ya.
Lan ne alakası var geri zekalı.
Aa ama böyle olmaz.
Bu görmüş olduğumuz adam 4 aydan beri benim evimde moderatörümdü arkadaşlar. Eve geldi. Muhtemelen bu videodan sonra kovulacak. Doğru cevap Köknar beyler. Köknar diyen kazandı.
<laughs> Emice.
Meşe. Emice.
Emice bilmiyor musun?
Bak ben dedim.
Abi bir şey söyleyeceğim ama.
Nardan iken var.
Bak şu Grecia'nın.
Bak bu ne derse bu da onu diyor.
<laughs> Yavaş yavaş Gresya'ya geliyor.
Şu Grecia'nın.
Bak bu ne derse bu da bunu diyor.
Emice kökte önce bana sor. Benden geç.
Tamam önce bir dahakini oradan başla. Ben saymıyorum arkadaş.
Tamam benden başla.
Yeter bak süngere döndüm ya.
Vallahi da billahi da köknar meşe.
Arkadaşlar bu turda 5 tane koyuyorduk.
5 tane. Lan nereme koyacaksın?
Hızlı bir bak, tutabilirsin. Ceza senin elinde. Ben bombanın pimini çekiyorum, sizin elinize veriyorum. Elinize ama.
Tamam ben de onu tutacağım.
Hadi. Tamam, hazır mısınız? Oğlum bu kola. <laughs> Yok.
Arkadaşlar bu videodan sonra
Lan bakıyor abi bak.
Lan yok dökmem. Ya ama düzgün koy.
Düzgün koyuyorum, dengeli koyuyorum.
Tugay'ın oturma organını.
Bu mu dengeli değil?
Evet, Bezdum bu el tutacağım dedi.
Dayanacağım. Dayanacağım.
Bezdum dayanıyor. Yeni sorumuzu söylüyorum. Uçaklarda pilot kabinine ne ad verilir? Kabin var, kokpit var.
Bilmiyorum. Hoppit.
Tamam. Emice döktü biraz. Evet, 3-4 tane daha var. Evet söyle. Kabin, kokpit.
Neydi şık? Kabin.
Kabin dedi.
Ya ben yemedim onun için bilmiyorum arkadaşlar.
Hadi oğlum söyle, adam gidiyor.
Kabin desene oğlum.
Lan söyleyemiyorum. Bir saatte sıkıyorum, ağzınıza sıçacağım ya.
Aa!
Geç.
<laughs> Yapacak bir şey yok hala.
Havayım.
Ne bu? Donum gözüküyor.
Tekrardan adaletli bir şey yapıyoruz. Bu sefer Bezdum doğru yaptı. 2 defa 3 defa trolledi. Bezdum'un düşmesine sebep oldu. Çünkü o adam onu orada zor tutuyor. Sen buradan toplamda 5 tane boya kazandın.
Ama benim üstüme döktü. Ama benim üstüme döktü. Abi benim üstüme döktü.
5 tane boya kazandın.
Konuşma lan, konuşma.
Lan benim üstüme döktü.
5 tane boya kazandın. Batuhan'ın cezalarını
Tugay niye ucuna koyuyorsun abi?
ucuna koyuyorum ki kafana düşsün.
5 tane oldu.
<laughs> Bir tane de şeyden, devletten.
Oğlum hepsini koyuyorum bir de ya.
Şimdi en büyük uydusu olan gezegen aşağıdakilerden hangisidir? Dünya, Jüpiter.
Jüpiter.
Jüpiter dedi.
Dünya.
Dünya.
Jüpiter.
Jüpiter dedi. Jüpiter diyenler doğru cevap.
Hadi ya.
Lan Batuhan almadın almadın ama en sonlarda böyle kardeşim.
Oğlum ben bildim. Lan ben Jüpiter dedim.
Ha sen Jüpiter mi dedi bu?
Cezalar
Tamam hadi.
Tamam aldı aldı koyun.
Evet.
Düzgün tutayım. Bir daha.
<laughs> Bezdum'a koyar koymaz düşüyor zaten, Bezdum'a alıştık.
En önden en arkadan.
Arkadaşlar Türkiye'nin en fazla yağış alan ili hangisidir? Allah! Elimi oraya yanlışlıkla koydum. Elim yanlış.
Eminim.
Elimi yanlışlıkla koydum.
Eminim.
Bir saniye, bir şey soracağım. Bir şu tipe bak. Bak götüme.
<laughs>
Bak. Bu adam niye böyle am?
Amına koyayım, rahatlayın.
Buna 10 tane döküldü.
Ama atamadın ki.
Adam hala böyle. Sırf iki kere ben döktüm zaten.
Suratını ağzını kapat.
Hulk oldu lan bu harbiden.
Renk körü lan bu harbiden. <laughs> Arkadaşlar videomuz böyleydi. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Arkadaşların ellerini kollarına... Ramazan sana da en son gitmişler galiba.
Ben soruları bildim. Yüzüme geldi gibi ama ben.
Ramazan da rapçilere benzemişler. Arkadaşlar videomuz böyleydi. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz dediğim gibi ikinci serisini çekeriz. Diğer videolarda görüşürüz. Bay bay demedim. <laughs> Bay bay.